Merhabalar, Doktor Gamze Güngör ben. E, bu akşam size vitamin, mineral, e, bunlardan bahsetmeyeceğim. Başka bir realiteden bahsedeceğim. Sevginin, dokunmanın, severek dokunmanın insanın e, genlerine, mitokondrisine yaşaman lazım emrini verdiğini biliyor muydunuz? O yüzden e, tabii dokunmak, sevilmek, hele anne çocuk arasındaki bu bağlantı oksitosin düzeyini arttırıyor. Bu ayrı bir mevzu. Ama e, hiç dokunacak, sevecek kimseniz olmayabilir. Kendi kendinizi sevebilirsiniz. Vücudunuzu sevebilirsiniz. Teninize dokunabilirsiniz. Kendinize dokunmanız bile genlerinize yaşaman lazım mesajını veriyor. O yüzden sevdiklerimize, kendimize vakit ayırıp dokunmak, sarılmak, sevmek çok önemli. Yalnız mısınız? Kendi kendinize yapın bunu. Bir de e, bu mitokondrilere ve genlere özellikle yaşaman lazım emrini veriyor. Bunun dışında da zaten şimdi e, Çin tıbbında biliyorsunuz ya da akupunktur, bir, bir sürü akupunktur çeşidi var. Ve bu buradan özetle aslında çıkan vücudumuzun her noktası e, bir organ, bir e, sinir, bir yere yani dokunuyor. O yüzden en azından yalnızsanız bile kendi teninizi sevmeniz, e, genlerinize yaşaman lazım, sevmen lazım, e, sana ihtiyaç, sana ihtiyaçları var ya da sana ihtiyacım var emrini göndererek yaşam kalitenizi, yaşam sürenizi uzatmak da çok önemli. İyi akşamlar.